Şimdi bu arada bir takım böyle bizim kadim sorunlara da neşter atılıyor seçim öncesi. Mesela EYT düzenlemesi, o da halledilecek herhalde. Son durum nedir? Nasıl bir yasa çıktı?
Yani bakanlık çalışıyor. Yani bu herhalde bu yıl sonu itibariyle bu konuyla ilgili açıklama yapılır. Bakanlık çalıştıktan sonra bunu kabineye getirir. Cumhurbaşkanımızın önüne getirir. Kabinede bir karar verilir ve ilgili bakan arkadaşımız, Çalışma Bakanımız bu konuda hükümetin görüşlerini kamuoyuyla paylaşır.
Ciddi biçimde ele alınıyor ama belli.
Ama ya uzunca bir süre, yani şimdi ben kural olarak şunu söylüyorum.
Evet.
Yani vatandaşın gündeminde olup da AK Parti'nin gündeminde olmayan, hükümetin gündeminde olmayan, masasında olmayan hiçbir konu düşünülemez bile. Öyle konular vardır ki yapabilirsiniz. Bazıları eldeki, dediğim gibi eldeki imkanlar meselesi. Aklımızdan, gönlümüzden geçer ki vatandaşın her yerde konuştuğu sorunları bir günde çözelim. Ama nihayetinde bu imkan meselesidir. Öncelik meselesidir. Bu önceliklerinizi yaparsınız. Vatandaşlarımızın taleplerini karşılayabilmek için gayret edersiniz. EYT de uzunca bir süredir çalışılan bir konudur. Bakanlık vakti zamanı geldiğinde açıklamasını yapacaktır.
Seçim ya bizde hiç bitmeyen bir erken seçim tartışması.